Kaliforniya'nın ilk milyonerinin bize öğretecek bir dersi var. Tanıştırayım, Sam Brannan. 1800'lerin başındaki altına hücum hareketi sırasında ilk milyoner olan isim. Kafalar karışmasın, altın bularak değil, altın arayanlara kürek gibi malzemeler satarak servetini kazanıyor. Bugün de bu döngü devam ediyor. Her 5-10 yılda bir yeni bir altın ortaya çıkıyor. 2000'lerin başındaki teknoloji balonu sırasında teknoloji şirketi kuranlar, kriptolar uzaya çıkarken trading eğitimi satanlar, e-ticaret yapmadan e-ticaret eğitimi satanlar gibi. Ben bunları nasıl bu kadar iyi biliyorum? Neredeyse hepsine balıklama atladım. Bu yüzden iyi biliyorum. Bu temadaki temel sıkıntı şu. Sen herkese öğretilen aynı yöntemle ürününü, servisini sunarsan bu ürünün, servisin arzı çok fazla artıyor. Ve mikroekonomi fiyatla beraber karlılık da dibe vuruyor. Peki ben geriye dönsem ne yapardım? O eğitimleri alıp yöntemleri öğrenir ama yine de kendi yaklaşımımı sergilerdim. Böyle yaparsan pastanın kimsenin uzanamadığı yerlerine uzanabilirsin. Amerikalı yazar Rick Warren'ın da söylediği gibi kalabalığı takip edenler genellikle onun içinde kaybolurlar.